Hepinize yeni bir rehber videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün herkesin merak ettiği astroloji sistemini inceleyeceğiz. Hangi karakter hangi özellikleri kullanmalı? Kısaca onlardan bahsedelim. Arkadaşlar ben büyücüyüm. Büyücüde şu an için zaten en önemlisi sihirli saldırı olmazsa olmazlardan. Bir tanesi kritik, bir tanesi oluşturulan hasar %15'in artması, bir tanesi alınan hasar %12 düşer. Bir tanesi kritik saldırı oranı %10 artar. Bunları kesinlikle kullanmanız gereken özelliklerden. Bu defans ve sihirli defans yerine yüzdelik olarak şunları alabilirsiniz. Hemen gösterelim. Bunu kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Oyunda kritik atmanız çok önemlidir. Eğer bu özelliği kullanırsanız hasarınız %5 artar ama bu sefer kritik hiçbir şekilde vuramazsınız. Mesela dünya boss'a girdiğiniz zaman bile kritik atamazsınız. O yüzden bunu kesinlikle kullanmayın. Burada hareket anında %10 olasılıkla %3 HP eklenir. Bunu kullanabilirsiniz ama bunun yerine şunu öneriyorum. Hemen şuradan gösterelim. Diğer sayfada. Bakalım nerede? Bu arkadaşlar. Blok anında %15 olasılıkla %3 HP eklenir. Yani siz blok karşı tarafı size hasar attığında eğer bloklarsanız %15 şansla HP yenilersiniz. Bunu defans veya sihirli defans yerine, yani şunlardan birinin yerine kullanabilirsiniz. Şu an mesela benim şöyle göstereyim. Benim blok atma şansım %39. Yani vuruşlardan %39 şansla blok atıyorum. Eğer blok tutarsa %15 şansla da HP'mi yenileyebilirim. Ama bu dediğim kaderi, yani astroloji diyeyim, astrolojiyi koyduğunuz zaman olur. Bunda şöyle hemen tekrardan göstereyim. Bunu aldığınız zaman zaten bu oran seviye arttırdıkça %15, %3 oranları değişecek. Ama bunu kullanırsanız size bu gücü vermez. SG vermez. Onun da bilgisini geçeyim sizlere. Tekrardan şuraya bir geleyim. <clears throat> Şu an bunları kullanabilirsiniz bu şekilde. Saldırı, savaşçı ve okçularda tabii ki bu sihirli saldırı yerine saldırı. Kritiği kesinlikle koyacaksınız. Bloğu da kesinlikle koyun. Şu iki tane yüzdeliği kesinlikle koyun. Eğer isterseniz kritik saldırı oranı %10 artar yerine kritik saldırı hasar damage'ini arttıran kader de koyabilirsiniz.
Mesela şuradan göstereyim. Ya yüzdelik olanlar çok işe yarıyor ama SG'niz bu sefer düşük olacak. Kritik saldırı ana hasarı. Yani kritik atıyorum vurduğunuz damage'in ekstra %5 daha fazla kritik damage'i atarsınız. Bunu şey olarak düşünmeyin. Kritik vurma şansı olarak değil, vurduğunuz hasarın değeri artar. Yani bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Diğer arkadaşlara bakalım. Mesela büyücülerden hangilerini kullanıyorlar? Hemen buraya girdik. Mesela arkadaş hangilerini kullanmış? Oluşturan hasar %15, kritik saldırı ana hasarı %35, saldırı alanında %10 olasılıkla alınan hasar %48 düşer. Kritik saldırı oranında tüm alınan hasar %15 düşer. Bakın bu şekilde kullanmış. Bunları yapabilirsiniz. Savaşçılarda blokeye kesinlikle koyun. Yani bloklu olan tüm astrolojileri koyun. <clears throat> Onları kullanırsınız daha fazla blok atarsınız ve sizin de işinize yarar. Şu blok oranı %2 arttırı da kullanabilirsiniz. Yani şurada hemen şuradan yüzdelere bakalım. Buraya %2 bak benim mesela şu an becerileri değiştirdim. %44'e çıktı. Az önce becerilerde bu şekilde kullanıyordum. Buna geçtim. Buna geçtikten sonra neden öyle geldi? Çünkü <clears throat> burada kullandığım skill de %15 ekstra buradan geldi bana. Yani ben ana skill'lerimde şu an %56, 57 oranla kritik vuruyorum. %44-45 oranında blok koyuyorum. Ben ilerleyen zamanlarda ne yapacağım? Kaderlerimi değiştireceğim. Ben şunların ikisini kaldıracağım. Bunları kaldırdıktan sonra buraya kritik oranıyla blok anında HP'yi koyacağım. Blok ve kritiğim ekli olacak. Sihirli saldırım ekli olacak. Alınan hasar %12 düşer ekli olacak. Oluşturulan hasar %15 ekli olacak. Kritik saldırı oranı da %10 artar ekli olacak. Bu şekilde kullanabilirsiniz ama dediğim gibi onlar yüzdelik olanlar sizlere donat dediğimde mesela bakın savaşma gücü veriyor ya. O savaşma gücünü yüzdelik olanlar vermez. Hemen bunu giyelim. Bakın savaşma gücü veriyor. Donat diyelim. Tekrar bunu. Örnek veriyorum. Blok anında %15. Ben bunu kaldırdım. Bunu donat dedim koydum. Bu size savaşma gücü vermez yüzdelik olanlar. Ama bu şekilde bunların yerine yani sihirli defans ve defans yerine blok ve diğerleri yüzdelik olanları ekleyebilirsiniz. Bu çok çok işinize yarar. Yani şuradaki savaşma gücüne çok aldanmayın. Yani şu savaşma gücüne çok aldanmayın. Önemli olan buradaki oranlardır. Sihirli saldırı, kritik, bloke, yani bunların değerleri aslında önemli olandır. Bu SG'yi isterseniz 200 yapın ama yanlış şeyler kullandığınız zaman bir işinize yaramaz. Ve astrolojiyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir de bir önceki videoda arkadaşlar sizlere atölyede Arıt kısmını anlatmıştım. Şunu eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu arıtma taşını nereden bulacağınızı söylemeyi unutmuşum. Onu da şuradan arkadaşlar buraya geliniz. Lonca. Lonca'da gelişim yerleri var. Büyük market. Büyük marketten bunları takas edebilirsiniz. Çünkü burada en ucuz buradan alabilirsiniz. Ben 200 tanesine 600 puan veriyorum ama elmasla yapmaya çalıştığım zaman misal veriyorum. Sadece 60'lığı koydum. Bunu koydum. Buradan 60 tanesini arıttığım zaman çok daha fazla puanım gidecektir. Yani şuradan 200 tane sadece 30-59 için alsam 600 elmasım gidiyor. O yüzden buradan kesinlikle almayın. Buradan gelin. Gelişim puanıyla da almayın zaten. Gelişim puanıyla arenadan da almayın. Labirent puanıyla da alabilirsiniz ama yani yine çok pahalıya gelir bu şeyler. Gerçi burada o da yok. Bakalım nereden alabiliriz? Elmasla kesinlikle almıyorsunuz. Katkıyla alabilirsiniz. Katkı da dediğim gibi çok fazla puan ister. <clears throat> Bunun bir tanesini 200 istiyor. Yani çok çok fazla ister. O yüzden gerek yok. 200 tane alırsan 40 milyon para ister. O yüzden sadece buradan o parçayı alacağınız yer burası. Bunu da haftalık olarak alabilirsiniz. Haftalık bittiği zaman diğer haftayı bekleyin. Yoksa elmas da çok nadir almaya çalışın. O yüzden gerek yok. Becerili kısmına da gelelim. <clears throat> Arkadaşlar becerilerde, büyücülerde ben bu şekilde kullanıyorum. Bazı arkadaşlar şunu diyor. Ya HP vermeyen büyücü mü olur? İşte şu skill'leri açmayan büyücü mü olur? Evet olur. Neden? Çünkü ben burayı boss için kullanıyorum. Burayı da normal savaşlarda kullandım. Yani normal zindanlara girdiğim zaman kullandığım yerler. Buradaki iyileştirme ve şafak ışığı benim çok çok işime yarıyor. İlerleyen zamanlarda zorlu bosslar olduğu zaman buradan sıfırlayacaksınız. Buraya tıkladığınız zaman altın vererek buradaki HP'leri de açacaksınız. Çünkü bazı zindanlar sizden bu temizleme şeyini, özelliğini isteyecek. Bazen etkiler olacak. Bu etkileri üzerinizden kaldırmak için arındırmayı açmanız gerekecek. O ilerleyen zamanlarda yapabilirsiniz. Becerileri bu şekilde kullanabilirsiniz. Savaşçı ve okçularda da pasiflerinizi kesinlikle fullleyin arkadaşlar. İlk önemli olan şeyler pasifler. Büyücülerde de aynı şekilde. Pasifler önemlidir. Bakın ben mesela pasiflerimi burada ikinci sayfada açmadım. Ben ikinci sayfaya geçtiğimde savaşma gücümü görüyorsunuz. 106K savaşma gücüm var. Ama ben pasiflerimi de devreye geçirdiğim zaman aldığımla beraber 9K bana ekstra savaş gücü veriyor. O yüzden becerileri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Çekiliş sayfamız. Şu an çekilişimiz devam ediyor. Şu an 113 kişi çekilişimize katılmış.
Toplam 1250 TL değerinde Google Play bakiyesi veriyoruz. Bunu oyun içinde kullanabilirsiniz. Aldığınız 200 eğer kazanırsanız aldığınız ürünü oyunda kullanabilirsiniz. Oyunda da nerede kullanırsınız? Şu şekilde buraya geldiğim zaman buraya girelim. Buradan misal veriyorum. Büyüme fonu değil de süper aylıktan şu normal aylık kartı alabilirsiniz. Size ekstra 500 ve günlük her gün 75 bağlı elmas verir. Bağlı elmaslarla da şehre gidip isterseniz meclisinizden vergi topla diyerek altın alabilirsiniz. Veya geliştirmek istediğiniz bir şey varsa geliştirebilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Çekiliş ve hediye sisteminin linkini ben aşağıya bırakacağım. Oradan siteye kayıp olup hediye yerine gelip hemen şöyle tekrar göstereyim. Ben size linki bıraktım. Linki bıraktım alt tarafta. Oradan şuradaki hediyeler kısmına geliyorsunuz. Hediyeler kısmında isterseniz buradan Riot Points ve Valorant Points çekilişlerine de katılabilirsiniz. Buradan çekilişe katıl diyorsunuz. Çekilişe katıldıktan sonra 3 gün 5 saat sonra hediyemizi vermiş olacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalı da takip etmeyi unutmayın. 1K takipçiye çok az kaldı. Herkese şimdiden iyi şanslar diliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.